Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık, modası hiç geçmeyecek ajurlu, şahane iki sırada bir model yapacağız. Modelimiz gerçekten çok güzel. Hem görüntüsü hem kolaylığı harika bir model sevgili hanımlar. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz inanın güzel mi güzel, özel mi özel. 2022'nin en güzel modellerinden bir tanesi sevgili hanımlar. Tabii ki 2022 değil sadece. 2022'de, 2023'te, 2024'te veya 2021, 2020, 2019 istediğiniz dönemlerde hiç modası geçmeyecek güzel bir örgü modeli. Evet hanımlar, hemen modelimizin yapılışına geçelim. Şöyle ören bayanın güzel orta kalınlıkta bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle 3,5 milimde şişlerimi kullanacağım. Hemen ilmeklerimizi atarak modelimize geçelim. Evet sevgili hanımlar, bu arada ben ilmeklerimi atarken sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok sevinirim sevgili hanımlar. Hemen ilmeklerimizi toplamaya başlayalım. Şöyle ben ilmeklerimi 7 ve 7'nin katları artı 2 ilmekle kuracağım arkadaşlar. Modelimiz 2 sırada bir, 7 ve 7'nin katları artı 2 ilmek. Evet, şöyle ilmeklerimizi atalım. Şöyle bir sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 bir model. 2, 4, 6, 7 ikinci model. 2, 4, 5, 6, 7. Bu üçüncü model. 1, 2. Bu iki ilmek de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği sevgili hanımlar. Hemen şimdi modelimizi döktürmeye başlayalım. Modelimiz gerçekten harika. İki sırada güzel bir model. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kenar ilmeğimi hemen yeni başladığımız için örüyoruz arkadaşlar. Bir doluyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın. Şimdi buradaki 3 ilmeğimle işlem yapıyorum. 2 ilmeğin arasından boşluktan bir ilmek aldım. Bir doladım. 3 ilmeğimi, bakın 3 ilmeğimi birlikte ördüm.
Yani yine 3 ilmekten 3 ilmek elde etmiş oldum. Bir tane düz ördüm. Geriye takıyorum. Buradaki ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Ve şişime tekrar geri alıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 2 kere doladım. Şimdi bir modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci modeli yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Şimdi yine burada 3 ilmekle işlem yapıyoruz. 2 ilmeğin arasından bakın boşluktan bir ilmek aldım. Dolandım. Bir kere doladım. Şimdi 1, 2, 3. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Yani 3 ilmekten bakın 3 ilmek yapmış oldum. Bir tane düz örüyorum. Ördüğüm düz ilmeği tekrar geriye takıyorum. Hemen önündeki ilmeği alıp örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar ilmeğimi geri şişime taktım. Bakın 1, 2, 2 kere doladım. Şimdi üçüncü modelimizi yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bakın 1, 2, 3, 3 ilmekle işlem yapıyoruz. Hemen şöyle 2 ilmeğin arasından girdim boşluktan, bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane düz yapıyorum. İlmeği tekrar geriye takıyorum. Buradaki önündeki ilmeği bu modelimin ilmeğimin üzerinden atlatıp şişime tekrar geri takıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimin birinci sırasını bu şekilde yapmış oldum. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Burada bakın. Burada hemen şurada bizim bir dolama ilmeğimiz olması gerekiyordu. Dolamadık mı? Evet arkadaşlar. Bakın modelimizi hemen tekrar geriye aldım. Burada ilmeği atlattıktan sonra bir kez dolayıp kenar ilmeğini öyle yapacağız. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bakın ben unuttum. Tekrar yaptık. Evet, bunu unutmayacağız. Unutursak modelimiz bozulur. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu dolamış olduğumuz ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şurada dolama ilmeğim var. Bir kez ters ördüm bakın. Bıraktım. Şimdi bir kez daha dolama ilmeğim var. Bunu da düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters bir düz ördük. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bakın doladığım ilmeği ters örüyorum. Önce bir kere ters çıkarıyorum. Bakın yine dolamamız var. Bir kere de düz örüyoruz. Burada iki dolama yapmıştık. Bunun birini de ilk önce ters sonra düz yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki dolama ilmeğimizi de düz yapıyoruz ve kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, iki sıradan oluşan modelimi ben şöyle bir kez anlattım ama tabii ki modelim henüz belli değil. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şimdi bir model daha yapalım, anlaşılır olsun arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Burada bir kez doluyorum. Bakın ikinci modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir kez doladım. Bakın burada bir ters ilmeğim var, bir düz ilmeğim var. İkisini birlikte ördüm. Hemen burada bakın 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Şu iki ilmeğimin arasında şu boşluktan giriyorum. Bir ilmek aldım. Doladım. Şimdi 1, 2, 3. Bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum arkadaşlar. Sonra hemen bu yanındaki düz ilmeği örüyoruz. Ördükten sonra tekrar geriye takıp buradaki ters ilmeği bu ilmeğimizin, düz ilmeğimizin üzerinden atlatıyoruz. Ve geriye taktık. Şimdi burada bakın alttan alaraktan şu şekilde 1, 2 dolama yapıyoruz. Burada yine bakın ajurlu ilmeğimiz ve düz ilmeğimiz var. İkisini birlikte ördüm. İkinci modelimi yapıyorum. Burada yine 1, 2, 3 düz ilmeğim var. 1 ve ikinci düz ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Bir doladım. Yine 1, 2, 3. 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar düz ilmeğimi örüyorum. Örmüş olduğum düz ilmeği tekrar geriye takıp buradaki ters ilmeği bu düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar geriye şişime taktım. 1, 2. Bakın şurada aradaki kıvrım kıvrım olan bölümü yapıyoruz şu anda. 2 ilmeğimi, 3. modelimi yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Burada 1, 2, 3 düz ilmeğim var bakın. 2 düz ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek alıp uzatıyorum. Doluyorum. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Hemen buradaki düz ilmeğimi de ördüm. Tekrar geriye takıyorum. Arkasındaki ters ilmeği alıp bu düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve ilmeğimi tekrar şişime geri aldım. Bir kez doluyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, ikinci modelimin birinci sırasını bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi modelin arka sırasındayız ve ikinci sırasındayız. Modelimiz mükemmel bir model arkadaşlar. İlerlemiş halinde göstereceğim size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ikinci sırasındayım. Bir tane düz örüyorum. Bakın doladığım ilmeği düz ördüm. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada iki kere doladığımız ilmek var. Önce ters olarak örüyoruz. 6. Şimdi bir kez de düz olarak örüyoruz. Şimdi sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın doladığımız ilmek ters örüyoruz. Bir kez de bakın yine doladığımız ilmek var. Düz olarak örüyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın doladığım ilmeği de ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi yaptım. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere modelimi şöyle iki kez anlatmış oldum. Gerçekten modelimiz harika, güzel bir model. Model ilerledikçe kendini gösterecek harika bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. İnşallah güzel olmuştur. Anlatabilmişimdir size. Modelimiz çok çok güzel bir model. Şimdi modelin ilerlemiş halini görelim. Daha çok seveceksiniz. Daha çok beğeneceksiniz sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Harika, güzel bir model. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir model. Ajurlu, harika bir model. Şu şekilde. Ben çok beğendim sevgili hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu harika, güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı, güzel bir çalışma olmuştur. Çünkü modelim kolaydan kolay, basidin basidi, sizler için özel mi özel, güzel bir model. Bakın bu şekilde. Şöyle açılan, bakın aralarındaki boşluklar ayrı bir güzel, kıvrım kıvrım. Hemen arkasında bir görelim. Modelimizin arkası da bu şekilde. Oldukça kolay, oldukça güzel, harika bir model sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm. Şöyle sizlere yakın çekimde vereyim arkadaşlar şöyle. Gerçekten mükemmel bir model bakın. İnşallah hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Şu bölümleri ayrı güzel. Bakın şu bölümleri ayrı güzel. Ajurlu, harika, güzel bir model sevgili hanımlar. İnşallah benimle birlikte sizler de bu güzel modelimizi yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet şöyle.
Evet hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir bu güzel model. Şöyle koyalım, böyle görüntüsü daha güzel sanki. Ben çok beğendiğim için bilmiyorum, bana güzel geliyor. Evet hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Yepyeni en güzel videolarda, en yeni, yeni çıkan videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız çok sevinirim. Beni nereden izliyorsanız, hangi ülkelerden beni izliyorsanız yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.